Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Haber Medya'yı ziyarete geldiğinde Rusya ve Suriye ile ilişkilerde ilginç gelişmeler olacağını söylemişti... Sohbette konuştuğu için söylediklerini mesleğin etik kuralları gereği haberleştirmemiştik... İşin başka yanı da vardı... Hassas bir konuydu... İlgili kurum ve kuruluşlar zorda kalabilirdi... Perinçek'e Alman parlamentosunun sözde Ermeni soykırımını kabul etmesinin arka planında kimlerin olduğunu ve ardındaki gelişmeleri anlattığımda bunları pek çok İstanbul gazetesinde okumak mümkün değil, sizi kutlarım demişti... Perinçek'in Rusya ve Suriye ilişkileri konusunda ifade ettiklerinin gizlisi saklısı kalmadığı için bunları yazıyorum elbette... Türkiye'yi tezgaha düşürmek isteyenlerin maskesi düştü artık... Emperyal güçlerin hem Türkiye hem de mücadele ettiği teröristlere karşı tavşana kaç, tazıya tut taktiği açığa çıkmıştı... Çünkü Rusya ve Suriye ile ilişkilerimizin bozulmasıyla Türkiye'nin Irak ve Suriye sınırında Akdeniz'e uzanacak koridor operasyonu rahatlıkla tamamlanacaktı... Oyunu Türkiye'nin yanı sıra Suriye ve Rusya'nın görmüş olması birlikteliği zorunluluk haline getirdi... Bu tezgahın Ergenekon ve Balyoz gibi davalarla da ilişkisi kesinleşmiştir... T S K'yı moral motivasyon bakımından çökertmek istemişlerdi... Hükümet günahsız diyemem... Necip Fazıl'ın çok güzel bir sözü var... Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem adresi kaybedersin hem de dostunu... Putin ve Esad Erdoğan'la kardeş gibiydi... Geç de olsa uyandık ama bunun da bedeli çok ağır oldu... Süreç Perinçek ve onun gibi düşünenleri haklı çıkardı... Bazen farklı seslere de kulak vermek gerekir... Hazreti Ali'nin akıllı düşmanınsa bile danış, bilgisiz dostun fikrini geç sözünü bir kere daha hatırlatırım.